Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, PUBG'nin Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kor Alev x-suit'i açacağız. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri de tüm yaparsanız çok sevinirim. X-Suit geldiği için çok heyecanlıyım. Yani açmak istiyordum. Yani biraz UC falan topladık. Bir şeyler yaptık. O şekilde açabileceğiz. Bu arada dünkü videoda bahsettiğim satın alma hediyesi bugün geldi. Ve ben şu kadar bir UC yatırdım. UC takviyesinde bulunduk. Çünkü biraz X-Suit açmamız lazım. Merak etmeyin, şuradaki sayıya aldanmayın. Bir sürü bizim kuponumuz var. Hatta şuradan da alacağız şimdi kuponları. Şuradan basalım. Şuradan 10 tane siz de alabilirsiniz buradan. 10 tane alalım şu şekilde. Şuradan Ignis x-suit, Kor Alev x-suit. Yani yabancı ismi o şekilde. Günün ilkini vuralım bir. Siftahımızı yapalım. Ne veriyor bakalım. Ya, puan verdi, şaşmadı. Puan verdi. İlk başlarda bazen böyle zorlayabiliyor. Molotov verdi, güzel. Molotov'u beğendim. X-Suit de güzel bu arada. Ama çok beğenemedim. Öbür X-Suit'ler kadar değil ya. Böyle. Oo, bomba verdi. Çok iyi. Puan verdi. Ya bir şeyler ver ha kanka, başka şeyler ver artık.
Tamam abim. Tamam, hallediyorum hemen abi. Tamam.
Oo, planörü verdi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok hoşuma gitti bu olay. Kusura bakmayın, bazen sesim çıkamayabiliyor. Planörü verdi bak. Adam oluyorsun gibi PUBG. Bak sabah yaptığın güzellik de hoşuma gitti. Oyuncuları yormadın. Gidip eklemişsin oraya. Bu arada sol alttan 300 de alabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Ben eğer şimdi alamazsam sonra alacağım. Günün ilkini her gün vurabilirsiniz. Buradan açabilirsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim size. Şu şekilde açalım. Ya puan vermesi kötü ya. Ha başka şeyler ver de biraz heyecanlanak be. En azından aynısından falan at. Aynısından attı. Güzel. En azından puana dönüşüyor o şekilde. 4 puan ediyor. Öbürü 1 puan ediyor. Boya da verme. Boyadan nefret ediyorum. 2 tane parçacık verdi. O parçacıktan vermesi iyi bu arada. Ona üzülmüyorum.
Şu şekilde hızlı hızlı açalım. Oo, 40 puana dönüştü. Ne oldu anasını satayım. Çok iyi, çok iyi. Mükemmel oldu be. Bayağı puan biriktirebiliriz ha bu şekilde. X-Suit'leri fulleriz. Oo, emojiyi verdi. Bu emoji videosunu hatırlarsam yaparız. Öbür emojisi var. Öbürünü de ver de kurtulak. İçimde kalır. Vallahi içimde kalır. Tava verdi. Tavayı boş verin. Tava hep var zaten. Her zaman var. Ya hesabında tava deseni olmayan var mı ya? Gerçekten de yorumlara yazsanıza. Ya çok merak ediyorum ya. Herkese tava veriyor anasını satayım. Kuponları da açtığım zaman tekli tekli vuruyorum. Ama zaten hızlı hızlı basıyorum. Yani millet onlu vuruyor. Ben hızlı hızlı basıyorum. Onlu da bekliyor falan. Ben de öyle bir şey yok. Ben geçe basıyorum direkt. Geç açma yok herhalde. Ha, animasyonu geç tuşu varmış. Ha ben... Oha! Oha! Molotov 40 puana dönüştü. Çok iyi lan. Çok iyi, çok iyi. Bak bu şekilde Poseidon da yüksel. Destansı verdi. Konuşmak lazım. Konuşmak, konuşmak. Anlaşabiliyoruz PUBG ile. Lan bir de X-Suit versen var ya. Bak versen beni tadından yenmez. Tadından yenmez yani. Kuponlar bitiyor bu arada. X-Suit'i versen tadından yenmez. Vallahi yenmez. Aa, şöyle bir olay yapalım. Şu özel tekliflerde bir şey gelmişti. Gelişim paketi diye. Siz de alabilirsiniz. Ben şu en sondakinden alacağım. UC'niz kadar kupon veriyor. Bir de yanına işte materyal falan, materyal parçası falan veriyor. Abi bu değil. Nihaiye geldim ya. Kafam karıştı. Heyecanlandım. Destansı verdi ya, o biraz heyecanlandırdı beni. Oo, çok iyi. Çok iyi puana dönüştü. Ama öbür setini de versen. Oo, 40 puan. Oğlum çok iyi lan. Çok iyi lan. Bak bak. Bak. Çok iyi. Bak. Şey, X-Suite'i de ver. X-Suite'i de gönder. Gönder oğlum. Bak geliyorsun. Allah Allah. Bak. Şöyle bak. Onu vuracağım en son. Destansı kaskı vardı oğlum. Niye patlamadın lan? Millet de patlarsın anasını satayım. Ben de patlamadı bak. Şöyle. Animasyonu da kapatalım. Şöyle son onlumuzu vuralım. İnşallah X-Suit dileğiyle böyle destansı atma. Yani en azından birkaç tane, bir tane iki tane destansı atsa. O bir tane destansı attı. Güzel. Ah be. Buradan daha fazlasını bekleyebilirdim. Yani daha fazlası gelebilirdi. Son 60 UC'ye tekli vuruyorum. Bundan vermesi yok mu peki?
Yok mu? Yok ya, yok. Üzdü. Neyse şuradan kuponlar, bu arada buradan siz de ucuza indirimle basabilirsiniz. Eğer x-suit'i kullanacaksanız basın. Bunlar süreli bakın. Onu söyleyeyim. Sonra abi aldım ne olacak buna falan demeyin. Süreli 56 günlük onlar. Sol alttan da x-suit'i alabilirsiniz. Ben ileride almayı düşünüyorum. Biraz daha biriktirip. Bayağı materyal parçası oldu ya. Neyse. Şu emojiyi de göstereyim size, gelin. Nerede bu emoji? Abi çok iyi emoji. Lobide bunu yaptığını düşünsene abi, yanımda insanlar olacak. Bunu nasıl yapacağım ben ya? Çok merak ediyorum. Neyse. Bugünlük bu kadar. Gameplay yok bugün. Zaten biliyorsunuz kutu açılımında çoğunda gameplay koymuyoruz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olun, like atın. Bay bay.